Uf Can ya, senin aklına uydum, Zeynep kızıyor işte.
Ya saçmalama hayatım. Merak etme, sonradan teşekkür edecektir eminim ben ya.
Umarım Kerem ikna edebilir.
Vallahi Kerem'in ikna kabiliyeti bayağı kuvvetli. Zamanında beni çöp yemeye ikna etmişti. Gençtik o zaman.
Sakın bunu başka yerde anlatma, tamam mı Sedat?
İyi hoş da Sedat, ne zaman geleceğiz şu eve?
Geldik işte burası.
Ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Buyurun.
Merhaba. Burası değil mi abi?
Burası gel.
Kaçıncı kat abi?
İki. Ha, gençler, yalnız eksi ikinci kat.
Hı.
Nasıl yani, bodrum mu?
Yok değil. Kod farkından dolayı bu taraftan -2, diğer taraftan normal ikinci kat.
İyi bakalım, güzeldir belki.
Bakalım bakalım, bakalım abi. Hadi. Hadi Sedat, hadi Sedat.
Böyle girişte bir salon var. Burada mutfak, banyo.
Ya burası kokuyor resmen.
Havasız kaldığından o. Ev güzel ev. Bir badana yaptır, çık otur.
Çıkın derken dışarı çıkıp oturalım diyorsunuz herhalde.
Vallahi ev iyi. Bayağı da güzel. Kutu gibi bence tam size göre Yağmur.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Gelin burada bir oda daha var.
Öldüreceğim ben bu çocuğu ya.
Ya acaba elinizde başka ev yok mu?
Ya var bacım, var da kiralar yüksek. Bak burası bile 900 lira. Ama evin yeri güzeldir. Otobüse, metrobüse 5 dakika.
5 dakika mı? Biz bayağı yürüdük.
Ya tempolu yürüyüş de canım. Genç insansın, yürürsün 5 dakikada. Merkezi yer yani.
Yani ben bir anneme söyleyeyim. O da bir baksın.
Tamam.
İyi o zaman. Öyle yapalım abi. Çok sağ ol. Hadi, hadi bakalım. Lan gerizekalı. Bu mu lan bulduğun emlakçı?
Ne var abi, ne güzel adam işte ya.
Ne yapacağız oğlum adamın güzelliğini?
Sıfıra sıfır elde var sıfır. Yine ev bulamadık işte.
Sıkma canını hayatım. Buluruz yani yarın. Hem yoruldun bugün bayağı sen de. Git dinlen işte.
Sorun o da değil ki Can.
E ne o zaman?
Ya benim yüzümden evsiz kaldık.
Ya seninle ne alakası var ya?
Şşş. Kim ulan bu dangalak?
Sen kimsin ya asıl?
Böyle zibidileri getiriyorsun mahalleye. Gel bakayım sen buraya.
Hop şş, ne oluyor ya?
Ne diyorsun lan deyyus?
Ne yapıyorsun amca ya?
Amca?
Amca mı? Ne amcası ya?
Amcam.
Amca mı? Amcacığım çok özür dilerim ya. Ben bilmiyordum.
Bırak!
Bunun için mi bakmadın Hakkı'ya? Yaşlı başlı adama vurmanın ne demek olduğunu göstereceğim ben sana.
Ne vurması amca ya? Vurmadım ki ben, bilmiyordum vallahi, özür dilerim.
Şimdi gidip şikayet edeyim, çeksinler karakola. Göreceksiniz siz. Göreceksiniz.
Kendi vurdu ya. Vurmadım yani. Amcan mı?
Boş ver Can ya.
Biliyoruz ya.
Can, gelir misin?
Geleyim hocam.
Polis beyler seninle görüşmek istiyor.
Can Demircioğlu siz misiniz?
Evet benim, buyurun.
Hakkınızda şikayet var. Bizimle karakola kadar geleceksiniz.
Can ne oluyor?
Yok bir şey hayatım ya. Yani merak etme sen. Tamam gidelim. Buyurun.
Dur ben de geliyorum.
Şerefsiz ya. Şuradan bir çıkalım, ağzını bunu kıracağım ben bu herifin.
Saçmalama Can.
Ya ne saçmalama ya. Herif resmen karakola getirtti bizi Yağmur. Baba.
Ben şu gencin babasıyım. Hakkında şikayet varmış. Şikayet edenle görüşebilir miyim?
Buyur benim.
Sizinle biraz konuşabilir miyiz beyefendi? Buyurun. Benim adım Ferruh Demircioğlu. İş adamıyım. Bizim oğlan bir terbiyesizlik yapmış anladığım kadarıyla.
Yok tabii, estağfurullah da.
Genç adamdır, yapıyor böyle şeyler. Ama siz haklısınız, bir şey demiyorum. Yani size bir zarar verdiyse maddi manevi karşılamaya hazırım. Yanlış anlamayın ama siz şimdi şunu alın. Yani zararınız her neyse.
Sağ ol beyim, zararı mararı yok. Estağfurullah. Hem sizin gibi birinin oğlu olduğunu bilseydim şikayetçi olmazdım.
Canım al hadi.
Lütfen. İsterseniz içeri geçelim, hemen davadan vazgeçeyim ben. Buyurun.
İyi bari işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.